Ananı sikim, benim internetim gitti. Uğur.
Ha.
Eleman luck client açtı.
Aynen dolandı.
Aha kask patladı abo.
Sen luck client mi açtın, ona göre oynayacağım.
Oğlum bu adam Ha, bu adam niye manipüle ediyor seni?
Ne? Abo.
Onun kaskı patlayacak.
P4 olsa arada 40 lira mı oynar amına? 300 lira oynar.
Kanka <clears throat> kayıt alsın bakarız.
Eline sağlık.
Yarram botun sanki bana 20 lira. Gitti Ahmet.
Botun kaç Ahmet?
Batacak şimdi. Bir şans lan. Ah kaçtı. Fulle fulle hiç uğraşlama sen. Sen hiç uğraşlama. Ya git.
Anda raşlama.
Anayın harbi mi? Oha amına.
Gel go.
Botlarınız kaç? Eşittir o zaman.
Oğlum botu hala şeyin yeşil.
Bak.
Yemek.
Öldük ya bu sefer harbiden fazla durayıp da öldük.
Bak gördün mü o düşük tespit sen fazlası nasıl ilkleş? Ahmet. Sen harbi gerizekalısın.
Onanı sikeyim.
Potum yoktu ki kanki.
O bakın anayın amına sokarım. Orospu çocuğu.
Envanterimde yasak olan eşya varmış. Demir kılıç. Kanka yardım edin.
Abo. Ayarlamaya çalışıyorum sabahtan.
Ya bu arada set dedim de 100 lira falan yani, haberin olsun.
Tamam benim de. Oo Mami saldı.
Oh yeah.
<laughs> Oh yeah diyor bir de amına koyayım.
Kanka tek taraflı düel izliyorum şu an, normal mi?
Şeyim var.
Kanka 5000 tespite geçmiş çocuk. 5000.
Berk sen motivasyon mu ediyorsun kanka chatte?
Evet.
Öldü bu arada. Öldü
mü?
Ney?
Ne sikeyim yine öleceğiz.
Gitmiş gene bak abi, ben başka bir şey istemiyorum senden ya. Vallahi.
Yiğit alacak
Mallık yani. Ne alacağım mı? Ne diyorsun aman?
Şanslı bak yedi.
Ne?
Niye alsın amına koyayım?
Şanslı bak yedi alacak mı?
Ne?
Adamlar döver kral. Ama ben
balık malık tutarsın böyle bir şey olmaz oğlum.
Kanka ne kadar para?
Topladı mı Kraken?
Yok.
Çok para.
Ne kadar?
Benim
Yaptım, verir bana geri dedim. Dostum dedim. Bana o kadar dostum çekildim verir dedim.
Ama sen gidip dedin mi Fusi'ye? Fusi birini tutarsa bana ver götüm dedim mi?
Deme ihtiyacı bile duymadım o kadar yakın.
İşte o zaman bak.
Tespitsiz.
Hayır tespitsiz de vuracaksın, korkutmayacaksın. Ya Baymek taktikleri bir bunu.
<laughs> Kanka ne bileyim oğlum ben.
Zayıf bir şey seç, niye biliyor musun?
Hayır.
Çıkarmasın. Üstüne
Tamam devam.
Aga.
Aga.
Hı, ne oldu? Arındın mı amına koyayım? Durdum ben sana.
Zırh çöktü herhalde belli.
Zırh çektiğim herhalde belli. Ananı avradı.
Ha, burada bu da öldüğünün kanıtıdır.
Nazarlıydı.
Maşallah dediğimiz ananı.
Konuşurken duyulmuyor amına. Sen duyabiliyor musun?
Bok gibi oynuyorlar.
Ya bot yenilendi ya.
Öldün mü amına?
Ha yok la.
Kanka bu çocuğa ölmen için mal olman lazım. Çocuk çok, çok tespit oynuyor o da çekmez.
Hiç duymuyorum şu an. Sen duyuyor musun seni?
Bakayım.
Zor geliyor ara sırada. Belli oluyor.
Hiç saymıyor ya.
Arada sırada geliyor.
Şey...
Baksana.
Öldük ya.
Nasıl oluyor?
Ya şu jump'ı ben nasıl yiyorum ya? Aa vallahi itimi saymıyor ya. Ya kanka siki.
Kesersin amına koyayım. Kuzen 10 numarasının anasını sikti zaten, bir şey kalmadı. Tip cephe girmiş bir de kötürüm orospu çocuğu. Öldü ki. Yarı titmiş lan pardon.
Yok la elmas şey.
Oğlum da bu pantı tit lan.
Hayır şeyinki pantolonu oğlum.